Sarayın bir saatlik harcaması iki buçuk milyon, bir dakikalık harcaması ise kırk bir bin lira. Asgari ücretin yirmi iki bin lira olduğu bir ülkede sizce bu israf mı?
Herhalde israf yani. Şimdi oradakiler zengin. E, gariban bu tayfada gezen yani. Şimdi orada e, zengin olan bir insan garibanın halinden anlamaz. Bundan önce Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer de olsun Çankaya Köşkü'nde duruyordu. Bugün için insanlar sokaktan ekmek topluyor. Pazar yerine artıklar topluyor. Yani demek istedim şu. Atatürk dahi şunu söylemiş yani milletvekili maaşları öğretmen maaşını geçmesin demiş. Şu anda milletvekillerin hepsi zengin. Yani sen gel burada e, insanlara nasıl zengin olduklarını anlatmıyorlar. Siyaset, politik yapıyorlar sürekli. İnsanlar yani geçim derdinde. Adam akşam eve nasıl ekmek götüreceğim derdinde. Kiralığı almış zaten başını gidiyor. Yani dolayısıyla hepsi birbirine karşı zincirleme açıkçası. Bana göre yanlış. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şu anda yapmış olduğu politik yanlış yani. Yani madem devlet insanı vatandaşın örnek olacaksa bu kadar giderden, bu kadar israftan kaçınılmalı diye düşünüyorum yani. Ben düşüncem bu şekilde.